Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer. Gençler yine bir tier list videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki meta değişti, bazı Pokemon'lar buff aldı, bazıları nerf yedi. O yüzden önceki tier list videosunu ve sıralamasını kesinlikle unutun. Nerf yemeyen Pokemon'lar bile diğerlerinin yüzünden yukarı aşağı oynayabiliyor. Ya da benim fikirlerim değişiyor bazı Pokemon'larla ilgili. O yüzden her tier list videosunda yeniden sıfırdan bir liste hazırlıyoruz. Bunun bilgisinde olun. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçeyim. Umarım faydalı güzel bir video olur arkadaşlar. Şimdi ilk Pokemon'umuz Venusaur. Şimdi Venusaur son videomda demiştik ki nerf yedi. Yani geçen sefer ben bunu A tier'e koymuştum biliyorsunuz. Nerf yedi ise ya C'ye düşer ya da B'ye düşer. Ama hayır, Venusaur ne oldu? S tier bir Pokemon haline geldi arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü aslında Venusaur bir yandan nerf yerken, yani Giga Drain'i nerf yerken Solar Beam yeteneği buff aldı arkadaşlar. Bu da sadece Pokemon'un oynanış şeklini değiştirdi. Hatta bu şekilde daha da güçlü oldu çünkü Solar Beam ile arkadan oynayarak rakibi tekleyebiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir bitirici Pokemon haline gelmiş. O yüzden şu Venusaur'dan bir türlü kurtulamadık. Tek değişiklik içimizde deli gibi dolaşmak yerine arkadan canımızı sıkmaya devam edecek arkadaşlar. Sıradaki Pokemon'umuz mister Mime. Evet, mister Mime yine C seviyesinde yerini koruyor. Galiba C'ye koymuştum. Tam hatırlamıyorum ama neden C diyeceksiniz. Zaten baştan şunu söyleyeyim, ben mister Mime'ı kesinlikle bir support ya da defender olarak görmüyorum. Çünkü tam bir special attack Pokemon'u. Bariyeri var evet ama bunu takım arkadaşlarınızı korumaktan çok combo yapmak için ve rakibe vurmak için kullanıyorsunuz. Bu yüzden ve hasarı da iyi. Bu yüzden kesinlikle bir special attack olarak değerlendiriyorum ben bu Pokemon'u. Special attack olarak değerlendirdiğimde gerçekten iyi bir Pokemon. Fakat neden C diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Pokemon'la komboyu yapıyorsun, rakibin yüzde yirmi, yüzde on canı vesaire kalıyor ama Pokemon'un düz vuruşları uzakçı değil de yakıncı olduğu için gidip son vuruşu yapamıyorsunuz hiçbir zaman rakibinize. Bu da sizi bir tık zayıf bir special attack haline getiriyor arkadaşlar. Tek komboda çok yüksek hasar vurduğuna aldanan arkadaşlar olabiliyor ama maalesef dediğim gibi bitiriciliği olmadığı için istediğiniz kadar vurun, hiçbir önemi yok. Derken üçüncü Pokemon'umuz Gengar'a geldik arkadaşlar. Şimdi Gengar biliyorsunuz bir buff aldı. Ben önceden Gengar'ı herhalde B seviyesine falan koymuştum. Şimdi Gengar yine A ya da S tier bir Pokemon haline gelmedi bence. Hala C seviyesinde bir Pokemon. Neden diyeceksiniz? Çünkü evet gerçekten güçlü. Hayatta daha uzun süre kalabiliyor ki muhtemelen şu an yeni metadan oynadığım Gengar videosu arkada dönüyordur. Gerçekten güçlü ama dediğim gibi arkadaşlar oyun başında kasmak için çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Oyun başında eğer takımınız böyle bir iki tane trolle sahipse Gengar'la oyundan düşüyorsunuz, bir daha da toparlayamıyorsunuz. Bu yüzden Gengar fanları yine bana kızmasın ama ben hala C seviyesinde olduğunu düşünüyorum ama Gengar'ı gerçekten sevdiğimi de söyleyeyim. Son günlerde full Gengar oynuyorum zaten. Tek ihtiyacı olan birazcık daha böyle takımı taşıyabilecek potansiyele gelmesi. Gerçekten güçlenmiş ama hala dediğim gibi takımda bir iki tane troll sizi aşağı çektiğinde bir Zeraora gibi maçı taşıyamıyorsunuz maalesef.
Evet, sırada Snorlax var arkadaşlar. Bu tosuncuk da hiçbir meta değişikliğinden etkilenmeyerek böyle zirvedeki yerinde uyumaya devam ediyor. Biliyorsunuz ki hem can değeri olarak hem de takım arkadaşlarını koruyabilmesi, yani kalkan yeteneğiyle takım arkadaşlarını koruyabilmesi yönünden hem support hem tank mükemmel bir defender olduğunu düşünüyorum ben Snorlax'ın. O yüzden Snorlax S seviyesinde kalmaya devam ediyor. Sırada Gardevoir var. Şimdi Gardevoir'ı ben B'ye koymak istiyorum. Çünkü bilmiyorum geçen sefer nereye koymuştum da. Şu andaki metada gerek Venusaur olsun gerek Sylveon vesaire special ataklar ki Pikachu'nun da buff'ından sonra Gardevoir gayet aşağı seviyelere düşüyor. Çünkü arkadaşlar Gardevoir on ikinci seviyeye kadar hiçbir şey yapamıyor. on ikinci seviyeden sonra gerçekten güçlenmeye başlıyor. Fakat hem solo queue'da hem de takımlı girseniz bile sizin kasılmanızı karşı takım beklemeyecektir. Üstünüze oynayacaktır. Bu yüzden Gardevoir'ı ben B seviyesinde görüyorum arkadaşlar bu metada. Sırada Absol'ümüz var. Absol'ü de B seviyesine koyacağım. Nedeni yine aynı. Absol oyun başı gerçekten güçlü Pokemon aslında Gardevoir'a göre ama hem oyun başı güçsüzleşiyor çünkü karşı takım bir arada oynamaya başladığında gidip A D carry'i teklemen gayet zorlaşıyor. Hem de arkadaşlar dediğim gibi çok fazla alan hasarı vuramaması ve alan hasarı vurduğunda da çok etkili vuramamasından dolayı Absol'ü B seviyesinde görüyorum ben. Ki diğer videomda dediğim gibi şu anda meta kesinlikle alan hasarı vuran Pokemon'lar üzerinde dönüyor. Geldik Garchomp'a. Şimdi Garchomp geçen videomda gençler gördüğünüz gayet güzel bir buff almış fakat hala E ya da S seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Ben C seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü Garchomp gerçekten bir v birde en fazla hadi bir v ikide vesaire öne geçmişseniz güçlü ama oyun başında bir tık güçsüz. Neden? Çünkü A D şampiyonların hepsi, yani düz vuruşla taşıyan şampiyonların hepsi birazcık geç kasılıyor. Bu da sizi solo queue'da bir tık zora düşürecektir arkadaşlar. Ki gayet oynanacak durumda. Bu C, A ve S serisi, bunu Pokemon'ların hepsini oynayabilirsiniz girip. Hani bunlar kötü Pokemon'lar değil. Sadece A ve S'ye koyacağım Pokemon'lardan bir tık geri düşüyor. Onun dışında Garchomp şu metada gayet oynanabilecek bir Pokemon olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Geldik Lucario'ya. Şimdi Lucario geçen sefer S seviyesindeydi. Bu sefer en fazla A'ya düştü. Yani bir C, B falan beklemeyin. Ben Lucario'nun düz vuruşlarının hasar düşüşü almasından sonra gayet aşağılara düşeceğini düşünüyordum fakat Pokemon'un yetenek kiti zaten çok O P. Hani oradan orayı sürekli böyle gir çık yapabilen mobil bir Pokemon olduğu için bu buff onu etkilemiş ama en fazla A seviyesine kadar düşürebilmiş arkadaşlar. Hala Lucario çok güçlü. Belki yukarıda eskisi gibi tek başına tutamaz ama hala güçlü bir Pokemon olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ve sırada Crustle'ımız var. Ben Crustle'ı C seviyesinde düşünüyorum. Çünkü gençler Pokemon evet güzel bir defender. Can seviyesi iyi, kitle kontrolü iyi ama birazcık hantal kalıyor. Hani ne kadar böyle hareket hızını arttıran yeteneklerine sahip olsa da Pokemon birazcık hantal kalabiliyor. En fazla böyle beş kişi girdiğinizde falan güzel iş yapabilir ama solo queue'da o kadar da iyi iş yapacağını düşünmediğim için yeniden Garchomp, Gengar ve mister Mime'ın yanında C seviyesinde kendine yer buluyor arkadaşlar. Geldik Greninja'ya. Greninja'yı ben direkt pardon S'e koydum bak.
A seviyesine taşıyayım. Belki bir sonraki metada S olursun kanka ama şu anda A seviyesindesin. Neden diyecek olursanız Greninja hem ormanda hem lane'de oynanabilmesinden dolayı A seviyesini zaten hak ediyor. S seviye olmamasının sebebi ise yanınızda böyle sizi koruyacak support ya da defender yoksa çok fazla iş yapamıyorsunuz. Çünkü can değeri bildiğiniz üzere çok düşük. O yüzden ben Greninja'nın A seviyesinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Tabi yorumlarda kendi sıralamanızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben atıyorum Snorlax'ı A'da düşünüyordum vesaire. Bu tarz önerileri yorumlarda kendiniz yapabilirsiniz. Derken Talonflame'e geldik. Ben Talonflame'i yine A'ya koyacağım. Talonflame benim Zeraora'dan sonra belki en sevdiğim jungle ama iki videodur kendisini A seviyesine koyuyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yani Zeraora kadar kendimi rahat hissedemiyorum Talonflame oynarken. Evet çok güçlü. Drednaw, Rotom, Zapdos gibi önemli yaratıkları çalma potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Fakat dediğim gibi böyle iki lane'in de geri düştüğünü hayal et mesela. İki lane'de geriye düşmüş, takımınız gerideyken Talonflame'le gank atması çok zor. Oyun başında çok iyi gankler atmanız lazım ki oyunu tek başına taşıyabilirsiniz. O yüzden Ninja, Lucario gibi gayet güçlü ama A seviyesinde kendine yer buluyor. Geldik Charizard'a. Belki de bu tier liste Enes'i hak eden tek Pokemon şu anda. Ultisini açtıktan sonra gayet güçlü bir Pokemon olsa bile arkadaşlar Charizard şu anda Gardevoir ve Absol kadar bile iş yapmıyor bence. Çünkü lane'de çok kötü. Ormana zaten gidemiyor. Anca ultisini açınca iş yapıyor. E ultisi yokken ne olacak? Sürekli ultisi aktif mi gezecek? Öyle bir şey de söz konusu olmadığı için bence şu anda metada hala en kötü Pokemon'lardan bir tanesi. Ve gönlümüzün efendisi, en iyi jungle olduğunu düşündüğüm kesinlikle Zeraora S seviyesinden aşağı inmez, böyle uzun bir süre öyle duruyor. Çünkü başka bir Pokemon göremiyorum jungle'da böyle. Takımı geriye düşse de iş yapabilecek hem Wild Charge hem Discharge hepsi böyle gayet güzel yetenekler. Tüm komboları gayet güzel iş yapıyor. Bence Zeraora şu anda metanın en güçlü jungle'ı olabilir arkadaşlar. Bitti mi? Bitmedi. Tabii ki de S seviyesine bir tane daha arkadaş geliyor. Cinderace. Şimdi Greninja ve Cinderace iki tane düz vuruşuyla taşıyan atakırlar arkadaşlar. Fakat neden Cinderace S'te, Greninja A'da diye tabi soracaksınız. Çünkü gençler Cinderace'in tek başına taşıma potansiyeli bence Greninja'dan çok daha iyi. Çünkü hem Greninja gibi jungle'da da oynayabiliyorsunuz ki kanalda birkaç tane videom var sanırsam Cinderace Jungle ile ilgili. Hem de gençler yetenekleri attıktan sonra biliyorsunuz ki Cinderace'in boosted atakları sıfırlanıyor. Bu yüzden üç tane boosted atak arka arkaya yapabiliyorsunuz. Zaten düz vuruşları güçlü bir Pokemon olduğu için yetenekleri tutturamasanız bile üç tane boosted atağı arka arkaya yapmanız gerçekten çok büyük bir hasar çıkartma potansiyeline sahip arkadaşlar. Bu yüzden ben Cinderace'i hala S seviyesinde görüyorum. Greninja'nın bir tık üstünde görüyorum. Tabi tercih meselesi. Greninja'yı daha çok sevenler de vardır. Ama ben bu şekilde tercih ediyorum deyip bir sonraki Pokemon'uma geçiyorum arkadaşlar. Eldegoss. Şimdi bunu genelde Master'da kullanıyorlar. S seviyesine koyuyor galiba herkes. Ben öyle tahmin ediyorum ama Ben A seviyesinde görüyorum. Neden diyeceksiniz? Takım arkadaşlarına çok güzel can sağlayabiliyor arkadaşlar. Savaşlarda vesaire gerçekten etkili ama onun dışında hasarının yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani Crustle kadar bile bir hasarı yok biliyorsunuz ki. Ki bu oyunda Snorlax'ın vesaire diğer supportların, özellikle Wigglytuff'ın hasarı biliyorsunuz bazı atakırlardan daha fazlayken Eldegoss'un sadece karşı takımı oyalaması ve takım arkadaşlarına can vermesi bana yeterli gelmiyor. Dediğim gibi siz başka şekilde düşünüyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sırada Cramorant var. Cramorant biliyorsunuz gençler special ataklar arasında şu anda iyilerden bir tanesi. O yüzden C'ye koyacağım kendisini. Cramorant'ta da bu metada bir tane böyle box fix geldi. Çok da oyunu etkileyecek bir şey olmadığı için ne iyi ne kötü bir şey diyebilirim. O yüzden C seviyesinde arkadan oynayan, özellikle ultisini açtıktan sonra güzel bir hasarlar çıkartabilen bir Pokemon. En fazla C seviyesi, ne yukarısı ne aşağısı bana göre. Derken Blastoise geldi. Şimdi Blastoise'i herkes merak ediyor. Evet, güzel bir nerf yedi arkadaşlar ama hala A seviyesinde bence, C vesaire değil. Neden diyeceksiniz? Pokemon'un ultisi artık tek atmıyor. Hydro Pump'ı eskisi kadar yarım can götürmüyor ama neden hala A seviyesinde diyecek olursanız arkadaşlar, kitle kontrolü çok iyi. Hani Lucario'da bahsettiğim şey bunun içinde geçerli arkadaşlar. Hasarı evet düştü fakat yetenek kiti o kadar iyi ki rakibi zıplatıyorsun, kaydırıyorsun sağa sola vesaire derken kitle kontrol etkisi çok yüksek. O yüzden takımınızda bir tane Blastoise olmasını hala isteyeceksiniz arkadaşlar. Eskisi kadar vurmasa da yapması gerekeni yapıyor. Defender olarak arkadaşlar rakibi kitle kontrol etkisine maruz bırakıp uzun süre hayatta kalabiliyor ve takım arkadaşlarına kestirtebiliyor karşı takımı. Bu yüzden bence Blastoise hala A seviyesinde bir Pokemon arkadaşlar ve Pikachu'ya geldik. Şimdi Pikachu A seviyesine koymak isterdim. Çünkü bir buff aldı biliyorsunuz Thunderbolt yeteneği. Fakat ben hala C seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Maksimum Cramorant'la aynı şekilde arkadan hasar vurabiliyor. Bir videoda denemek istiyorum. Belki fikrim değişebilir. Çünkü buff'tan sonra karşıma gelen arkadaşlar o kadar iyi oynamıyordu ama bir de benim denemem lazım aslında. O yüzden şimdilik C seviyesinde, belki A'ya çıkabilir. Bunu yani söylemiş olayım. Pikachu severler de boşuna kızması şimdiden ama şu anlık ben C seviyesinde görüyorum arkadaşlar. Sırada Alolan'ın Ninetales'ımız var arkadaşlar. Ben Alolan'ın Ninetales'ı da C seviyesinde Cramorant, Pikachu ve mister Mime gibi aynı hasarın yüksek olduğunu fakat çok fazla oyun taşıyabilecek bir hasar olmadığını düşünüyorum. Mesela Gardevoir'den oyun başı çok çok güçlü. Kitle kontrol etkisi var. Ultisi gerçekten güzel vuruyor ama bir ne bileyim Talonflame, Lucario'nun yanına da yakışacak kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi C seviyesinde gayet güzel duruyor bence şu anda Ninetales. Ve Wigglytuff, şaplakçı reis, biliyorsunuz ki Wigglytuff'ı videoda oynamıştım. Hasarı inanılmaz. Yani şu anda şu Cramorant'mış, yani Pikachu'ymuş, Ninetales'mış, hepsinden çok vuran bir support olur mu kanka? Hem can değeri yüksek hem hasarı yüksek, gayet güzel bir Pokemon. Bence kesinlikle S tier, hatta nerf yemesi gerekiyor bence bu Pokemon'un. Bu arada videoyu bölüyorum ama arkadaşlar lütfen alttan like atıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Beğeni sayıları son günlerde düşmüş. Onları birazcık arttırmak istiyorum. Ama beğenmezseniz de canınız sağ olsun deyip fazla uzatmadan Slowbro'ya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi Slowbro sözde buff aldı ama şimdi ben B seviyesine koyuyorum. Çünkü arkadaşlar Absol'de de belirttiğim gibi hani bu metada alan hasarı vuramayan Pokemon'lar çok fazla iş yapmıyor. Slowbro'nun ultisi de yeteneği de rakibi, yani bir tane rakibi tutup zıplatıyor ve havada tutuyor. Yani bunu gerçekten en iyi rakibe tutturmanız lazım arkadaşlar. Şimdi evet, gidip Cinderace'i vesaire tutarsanız onun ölmesini sağlayabilirsiniz ama mesela Blastoise gelip bir ultiyle herkesi zıplatırken sen gidip bir kişiyi zıplatıyorsun. Hadi tamam, daha uzun süre tutabiliyorsun ama bu sırada birazcık işlevsiz kalıyorsun açıkçası. Ya ben Slowbro'yu bilmiyorum. Surf yeteneği var bir tek alan vuran. Onun dışında çok fazla işlevi olduğunu düşünmüyorum hala buff almasına rağmen. O yüzden Gardevoir ve Absol'ün yanında Charizard'ın bir üstünde gayet güzel bir konumda olduğunu düşünüyorum. Sırada Machamp'imiz var. Şimdi Lucario'nun bir tık nerf yemesiyle Gardevoir biliyorsunuz öne çıkmıştı ama Machamp hala yerinde sayıyor. Çünkü Machamp hasar kassan yani iyi kötü hasar vuruyor ama çok iyi değil. Defans kassan bu sefer yani canı da çok iyi bir seviyeye gelmiyor. Ne kasarsan kas diğer Pokemon'ların temel hasar ve savunma değerlerine yetişemiyor hiçbir zaman. O yüzden bence hala Machamp en alt seviyede N S'te kendine yer buluyor arkadaşlar. Sırada Blissey var. Şimdi Blissey'i A seviyesine koyuyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten can değeri olsun, rakibi oyalama potansiyeli ve takım arkadaşlarına can verebilme potansiyeli olsun, gayet güzel bir Pokemon. S seviyesine koymamamın tek sebebi ultisinde bir hata var arkadaşlar. Wild Rift'te olduğu gibi ultiyi takım arkadaşınıza kaydırıp atamıyorsunuz. Yani ultiye sadece basıp çekiyorsunuz ve otomatikman bir takım arkadaşınıza gidiyor arkadaşlar. Hani canı en az olana bazen gitmek istemiyor olabilirsiniz. Atıyorum canı az olan Pokemon arkaya doğru kaçıyordur, savaştan çıkıyordur. Sen rakibin içinde olan jungle'ına ulti atmak istiyorsun ama hala otomatikman arkaya doğru giden takım arkadaşına ulti atabiliyorsun. Bu gerçekten sinir bozucu olabiliyor. Onun dışında Pokemon gayet güzel. O yüzden S seviyesini hak eden bir Pokemon oluyor bence. Sırada Mamoswine var. Mamoswine bence C seviyesini hak ediyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar hani can değeri yüksek, hasarı ortalama ama bir Blastoise ya da Wigglytuff vesaire gibi değil. Çünkü Pokemon her şeyden biraz biraz yaparken hiçbirini tam anlamıyla yapamıyor gibi geliyor bana. Takımımdayken de karşı takımdayken de ne etkileniyorum ne korkuyorum Mamoswine gördüğünde. O yüzden bence C seviyesinde ortalama bir Pokemon olarak çıkıyor karşımıza. Bu metada sırada Sylveon var. Sylveon bence S tier'de yerini koruyor. Neden diyeceksiniz? Şimdi Sylveon'u eskisi kadar maçlarda görmüyoruz ama Hyper Voice yeteneğini gençler, zaten videosu kanala gelecek, yan hesabımda Sylveon'u aldım. Hyper Voice yeteneğini iyi kullanırsanız, yani Hyper Voice'ın dışında bir koni var biliyorsunuz. O tarafa denk getirdiğinizde rakibi ekstra hasar vuruyor vesaire. Bunları böyle güzel oynadığınızda arkadaşlar gerçekten S seviyesinde bir jungle, hatta lane'de de artık S seviyesinde olarak görüyorum ben Sylveon'u. Kesinlikle S seviyesinde güzel bir Pokemon Sylveon. Derken son Pokemon'umuza geldik. Bunu otomatikman sona koymuş Greedent adlı arkadaşımız. Acaba nerede kendine yer bulacak sizce? Siz yorumlarda belirtin.
Siz olsaydınız Greedent'ı nereye koyardınız? Bence bir A seviyesini hak ediyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar Greedent hem hasar olarak hem de savunma olarak gayet güzel işler çıkartabiliyor. Hatta roamları da gayet güzel. Verileri yere atıp hareket hızını arttırarak Drednaw'a çok güzel bir roam atabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat Greedent'la geçen bir girdim böyle herkesi yok ettim vesaire diyebileceğiniz bir Pokemon değil. Yukarıdakilerin hepsi mesela bunu dedirtebilir size ama Greedent'la girip en fazla üç maçın bir tanesini vesaire taşırsınız. Tabi C, B ve N S'tekilerden çok daha iyi ama bir S seviyesinde değil bence şu andaki metada. Bu arkadaşı zaten sormuşsunuz, en altta kalan arkadaşı. Bu oyunun betasında gözüktü. Böyle fragmanlarda falan gözüktü ama oyunda şu anda yok nedense. O yüzden bunu hiçbir yere koymuyorum. Altta beklesin. Aha. Zorla geldi yukarı, bak gitmiyor. Oyuna gelmek için can atıyor. Şu arkadaşı oyuna getirin artık ya. Fragmanlarda gösterdiğiniz oyunda yok bu arkadaş. Her neyse arkadaşlar, bu yeni metanın tier listi de bu şekildeydi. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Bence gayet güzel, adil bir liste oldu yine. Tabi itiraz edenler olacaktır böyle. Ben şunu daha çok seviyorum, bunu daha seviyorum falan diye. Yorumlarda tartışalım. Bunlar tamamen benim görüşlerim. Bu videoluk da bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Destekleyen herkese teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.